Ülkü Hilal Çınar, Ülkü Hilal Çiftçi analiz lütfen. Daha 16 yaşında. Ülkü Hilal Çiftçi. Merak ettim.
Ben bir göçmen,
Ülkü Hilal Çiftçi'den canlı göçmen kızı performans.
annen var mı?
Bu ne oğlum bu? Altta şey çıkmış. Göçmen kızı Ülkü Hilal Çiftçi Kayıp Kamyon Official Soundtrack. Bir saniye reis.
Oyunda
Hı. Tamam, devam. Bu kız çok iyi şarkı söylüyor yalnız. Yani gerçekten böyle yana bakarak kafasını düşürerek falan söylüyor ama çok temiz. Bu gerçekten bir canlı performanssa çok başarılı.
dur.
Hafif küçük küçük entonasyonlar var. O da oturuşu ve böyle yana bakıp biraz enerjisi bayağı iyi. Evet, şaşırtıcı ama iyi. Ülkü Hilal Çiftçi. Bu kız burada da şarkı söylüyor. Gözlerin etrafındaki çizgiler falan değil mi? Aa, 4 hafta önce de bir şarkısı yayınlanmış. Ülkü Hilal Çiftçi. Kimseye etmem şikayet. Aha.
Kimseye
E'leri tabii çok kapalı.
etmem şikayet,
Hani kimse, kimse, kimseye ikiye ayrılıyor bakın E'leri. İzleyin.
kimseye
E, E. Bu E koyu. Oo, <coughs> eğitimli A.
etmem şikayet.
Bu E'leri E yalnız ya. K, A, Y. Bunlar tam açık E olması lazım. Bu A, A, La, bunlar yarı pop A'sı, pop E'si gibi.
Ağlarım ben
<coughs> M açınca kapalı ağızda mümkün değil çıkmaz bu harfler işte. Güzel bir teknik örnek. Çalışmayla Ülkü Hilal Çiftçi bayağı iyi şarkıcı olur. Ve bayılırsınız yani dinlemeye hakikaten. Göreceksiniz müzik kariyeri olacak. %1 milyon. Göreceksiniz. Yaşayın ve görün. %100 müzik kariyeri olacak Özgün. Çok başarılı. Yani hem oyuncu hem şarkıcı olarak yani mesela Serenay Sarıkaya ile kıyasladığım zaman Ülkü Hilal Çiftçi'nin çok daha özel yetenekleri var.
Evet, oyuncu olarak.
Hemen söyleyebilirim yani direkt. Abi türkü söyleyebiliyorsa, hele böyle bir Balkan türküsünü güzel yorumluyorsa acayip etkilidir. Net. Çünkü hafif nameler, arabesk namesi yok. Temiz okuyuşu var. Keşke şu performansa telif yemesek de izlesek. Kısayım şunu bakayım ne kadar kısıp kurtarabiliyorum. Ve yaşı 16 değil mi bir de bunun? Oha artık oha. 16 yaş için inanılmaz yani.
16.
Şaka gibi.
Falan.
E hadi. Ha performans silinmiş. Sadece muhabbet var Özgün. <laughs> Değil mi?
Evet, o sesle bu yıl böyle bir şey oldu.
Çünkü telif var ya. Dur bakayım buraya koymuşlardır.
%90.
Tamam.
Bana bize ağlarken ben Leyla olmuşum, kimin umrunda?
Of! Oo.
Geçtim çoktan gitmişken yanar hala geçmişteyim belki de ben sana hala aşığım.
Geçiyorum.
İşte tam burada karşımda.
Bu şey yok daha henüz. Teknik yerleşmiş bir tekniği yok. Yani net güçlü ses ve açık ses kullanmayı bilmediği için öyle sallana sallana söylüyor ama yetenek var. Bu kız eğitildiği andan itibaren yani bu işe geliştirmeye kafaya koyduğu andan çok iyi bir şarkıcıya dönüşebilir. Göreceksiniz ya ama burayı yazıyorum. Özgün 2015, 2025 501 Ülkü Hilal Çiftçi çok iyi bir müzik kariyeri olabilecek bir şarkıcı olacak.
Evet.
Buraya yazıyorum. Unutmayın bugünü. Yani birçok oyuncuya bu kadar mesele iddia değil. Yani bu kadar içimden gelmiyor. Çok hissettim. Bu kız çok başarılı bir şarkıcıya dönüşecek. Göreceksiniz.
Ben sana hala
Çünkü 16 yaş. Daha üstüne 4 sene koyduğunda daha yeni 20 oluyor. 4 senede çok değişir ses. Okuma falan bayağı gelişir yani. Bu titremeler falan hepsi gider. Bakın. Yetme diyor diyafram ve nefes gücü yetmiyor. Tam ses tekniği yetmiyor.
Çünkü çok kendine söylüyor yani, şöyle gördünüz onu. Mikrofonu böyle yan tutarak falan söylüyor.
Çok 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 karışığım zaten.
Net bir soprano. Hafif sallanıyor falan, onlara bakmayın. 16 yaşında bir lise öğrencisi de böyle şarkı söylüyor zaten. 4 sene sonra bakın bu kıza. 4 sene sonra. Nasıl bir şey olduğuna inanamayacaksınız. Göreceksiniz. Ülkü Hilal Çiftçi. Vallahi iyi ki gönderdin ha. Ayşe. Yakaladın. Aferin sana.